Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat, kanalıma hepiniz hoş geldiniz beyler. Bugün sizlerle birlikte C S bir nokta altıda hile videosu çekeceğiz gençler. Beyler iki bin yirmiye size efsane hile getirdim beyler. Yani bu hileden başka hile kullanmayacaksınız yani. Beyler videonun altına bırakacağım linkini beyler. Aşağı indirin ve e, yani linke tıklamadan önce bir like atarsanız sevinirim, bana da destek çıkmak, çıkmış olursunuz. Böyle videolar daha çok gelir gençler. Bir de yoruma kalp falan bırakırsanız sevinirim. Bir de kanalıma abone olarak bildirimleri açarak bana destek çıkmış olabilirsiniz. Şimdi linke tıklayabilirsiniz gençler. Sanki emir veriyoruz. Tamam beyler, burada size yedi saniye bekletiyor. Beyler sakın unutmayın, güvenlik duvarı açık olursa bu hile inmez beyler. Tehlike olarak algılar ve arşivi açmaz. Arşivde virüs var der. Hani eğer burada ya güvenlik duvarınız falan varsa kapatın. Ya da Windows'un kendi güvenlik duvarı. O da şöyle güvenlik, Windows güvenlik duvarı. Buraya tıklıyorsunuz. Ayarları yönet diyorsunuz böyle. Ben burayı kapattım beyler. Ee, ben de güvenlik duvarı olduğu için başka Windows'unkini devre dışı bıraktı. Neyse beyler, burada reklamı geç diyorsunuz. Bir daha reklamı geç diyorsunuz. Burada sizi dört saniye bekletiyor beyler. iki bin yirminin en iyi hilesi diyeyim beyler size. Şöyle dosyayı indirin beyler. Dosyayı indirdikten sonra masa üstüne bırakın beyler. Kesinlikle rayda şifre yoktur. Onu da söyleyeyim. Beyler arşivde son, sorun verirse bu arşivi e, onar deyip tamam deyip arşivi düzenleyebiliyorsunuz. Onu yaptıktan sonra eğer bozuk olursa ondan sonra bunu masa üstüne atıyorsunuz. Buraya indi beyler şu an. Beyler bundan önce böyle oda basını yedim ve yarın video çekmeye karar verdim. Biraz da saat geç olduğu için. Beyler kaldığımız yerden devam edelim. Bunu masa üstüne atmıştık. Counter'a gelip yönetici olarak deneyelim.
Gelip bunu yönetici olarak çalıştırın gençler. Ondan sonra Counter'a gelin gençler. Abi sen bir git ya. Ağlayacağım ya. Önce oyunu çalıştıralım o zaman. Önce bir Counter çalıştıralım. E S C basalım, ondan sonra hileyi çalıştıralım. Ha tamam beyler. Beyler ben de ee, skin pack oldu, skin pack yüklemiştim. Ondan beri bota girmiyor beyler. Bot da hata veriyor yani. Şurayı sıfır bile yapsak e, şu otomatik olarak atacak bakın. Gördüğünüz gibi atıyor. Bir tane server'a girelim, o zaman öyle ayarlayalım. Daha şöyle bir server'a girelim. Böyle ayarlarını yapacağım ve siz de böyle yapacaksınız beyler. Böyle geldikten sonra install tuşuna basıyorsunuz. Ve şu ayımları kapatıyorsunuz. Bunlar ayımlar biliyorsunuz oyunlarda yasaklandı. Bunları e, sizi yakalanır yani e, panelden ban yersiniz. Panel ban. Buna şu giriyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bunlar orta sekmeme, yani serverde yakalanmayacak e, sekmeme beyler bunlar. Bunu açabiliyorsunuz. Böyle bunu açıyorsunuz. Name falan. Böyle bunu açarsanız yani mermi sıktığınız yani M dört A bir yazar yani e, vurduğu yerde. Bunu açmayın mı gençler? Bunları açabilirsiniz. Ondan sonra bunu açıyoruz. Bunu bunu. S C elim alışmış da F P S beyler sizin daha yüksek F P S almanızı sağlar. Eğer bunu şöyle gördüğünüz gibi takıldı. Mükemmel abi, bir vurma ya. Böyle iki bin yirminin en iyi hilesi diyeyim ben size. Bunları açtıktan sonra gençler. Ee, eksik var mı? Eksik var mı? Yok gençler. Tamam. Gördüğünüz gibi şu skin'i yükledikten sonra botlara girmiyor. Şuradan gördüğünüz gibi adamlar duvardan falan gözüküyor.
Gördüğünüz gibi otomatik mi aim falan var gençler. Mesela arkadaş geliyor. Böyle güzel bir, hani serverlardan ban yemiyorsunuz beyler. Ondan sonra bakıyorum şöyle. Bunu açarsanız duvardan görüyorsunuz. Yani adamlar böyle oluyor. Bunu tercih etmiyorum gençler. Ben genellikle şunu tercih ediyorum. Ya da bunu da kapatabilirsiniz. Bunlar orta sekmeme, yani serverda yakalanmayacak bir derece sekmeme sunuyor. Bu name beyler, bu sürekli name değiştirin, yani serverda yakalanmamak. Bu pencere gençler. Bunu tıklarsanız pencere olarak görürsünüz. Biraz sonra göstereyim ben size. Bunlar işte adamların bilgileri, elindeki silah, namesi, ses filan, aim, yani kafasına direkt alması için aim bunlar. F P S, Sponge. Tamam gençler. Heh, şimdi şunu göstereyim gençler. Nerede o? Böyle bunu yaparsanız pencere bildiğiniz gibi bu pencere. Ya da siz üç pers mi artık cam mı dersiniz? Biraz kasıyor beyler, kusura bakmayın. Ben bunun sorununu çözeceğim yakında. Mesela şuradan arkada bir tane şey geliyor bakın. Aşağıdan beyler o serverdan çıktım, bir tane şöyle bir server buldum. Beyler abi bir de ucunda unanma vardır, yani rahat vurabilirsiniz. Mesela arkadaş güzel vurdu ya. Hadi başlayalım şimdi. Tamam. Şöyle banimizi yapa yapa gidelim. Lan adam gelecek mi? Tamam, bir kişi aldık beyler. Biz orada şurada bir adam var şunun. Şurada bir tamam gençler, onu da aldık. Şurada arkadaş var, onu da aldık. Dört kişi aldık. Şuradaki bizim arkadaş. Beyler arada sırada sol sol bakın da adam yani direkt adama sıkmayın yani.
Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde oynuyorsunuz. dört adam aldık. dört leş. P U B G'ye alışmışız. iki bin yirminin en iyi hilesi beyler, size, size öyle diyeyim yani. Bunu indirdikten sonra başka hile indirmeyeceğiniz yani. Hani her türlü bir hile vardır gençler. Mesela şurada bir arkadaş geliyor. Sis attılar. Bakın. Sonra orada bir A W P'li vardı. Abi bir dakika bir bekleyin. Onu nasıl görmedik ya? Böyle bir de size A W P girelim şöyle. A W P bir de nasıl olacak? A W P'ye bir girelim şöyle. Koruması var mı ona da bakın. Büyük ihtimal koruması yok şu an. Gördüğünüz gibi bir aldık. Bir verdik. Beyler şimdi serverda herhalde koruma olmadığı için şunları açabiliriz. Bakalım serverda koruma var mıymış? Ve serverda koruma yok. Şöyle şuradan bir tane şey geliyor. Abi biz adam alamadık mı? Bir. Gençler sonunu açayım mı bakın. Bak size kıyak geçeyim. Şunu da açacağım. Şunu açtım. Şunu da açtım. Şunu da açtım gençler. Şu niye şuraya gelmiyor? Heh, tamam.
Hayırlar. Gençler hilediğimiz böyle bak. Serverda koruma olmadığı için gençler gördüğünüz gibi katliam gibi geldik. Beyler kesinlikle bunları açmayın. Bu, bu ve şunlar. Şunlar harici bütün hepsini açabilirsiniz beyler. Serverda koruma olursa ban yersiniz yani. Beyler videom bu kadardır. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Böyle iyilerin gelmesini istiyorsanız lütfen like ve yorum atarsanız sevinirim. E dostum, öleceksin. Adamlar kesin bana söylemiştir ha. Server'ı boşalttık. Neyse gençler, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.